Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. A Y T Edebiyat tekrarları yapmaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomda Divan Edebiyatı'nın genel özelliklerine temas etmiştik ve e, bu edebiyatın şiir ağırlıklı bir edebiyat olduğunu değerlendirmiştik. Peki bu başlığımızda, yani bu videomuzda Divan Edebiyatı'nda nesir nedir? Nesirle alakalı neler var elimizde? E, bir takım tespitlerimiz var. Bunları ne yapacağız? Değerlendireceğiz sizlerle. Peki E, giriş paragrafımızı isterseniz bir ele alalım. Divan Edebiyatı halk edebiyatında olduğu gibi neydi? Şiir merkezli bir edebiyattır. Burası bizim için önemli. Yani şiir önde, nesir ikinci planda kalmıştır demiştik. Aynı bilgiyi burada ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Peki burada sanatçılar ustalıklarını genelde ne yapmışlar? Şiirle göstermişler ve nesre, yani düz yazıya önem vermemişler. Hatta bazı sanatçılar nesirde bile ne yapacaklardır? Sanata başvuracaklardır. Peki e, bunun arka planda ne vardır derseniz, hatırlarsanız divan edebiyatı estetiği, sanatsallığı ön planda tutan bir edebiyat geleneğiydi. E, ve burada e, bir ustalık, eğer sanatkarane bir ustalık ortaya konacaksa bu ancak az sözle çok şey ortaya konularak yapılabilirdi. Bu da şiiri e, soyutlaştırdı, imgesel ve mecazi yönden ne yapmıştı? Zenginleştirmişti. İşte e, sanatsallığın öne çıktığı bu şiir bir tarafa, bazı sanatçılar ne yapıyor? O sanatkarlık ruhunu e, veya sanat kaygısını nesirde bile göstermeye çalışacaklar. Yani düz yazıda bile sanat yapmaya çalışacaklardır ki bunun da birazdan bahsedeceğimiz bir sonucu olacak. Peki bu dönem nesir örneklerine baktığımız zaman ne yoktur? Noktalama işareti yoktur. Zaten biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda noktalama işaretlerini biz ilk defa ne zaman göreceğiz? Tanzimat döneminde Şinasi ile birlikte gündeme getirmiş olacağız. Ve e, Divan Edebiyatı'nın nesir kendi içinde üç başlığa ayrılıyor arkadaşlar. Peki nedir bu başlıklar derseniz, e, bu başlıklar sade nesir, bunun dışında süslü nesir, bir de orta nesir olmak üzere üçe ayrılıyor. Peki bu sade nesirin özelliği nedir diye bakarsak, her şeyden önce içeriğini değerlendirmeden sade nesirde herhalde sanatsal bir kaygının güdülmediğini ne yapmak lazım? Tahmin etmemiz gerekiyor. Nitekim baktığımızda dini, ahlaki, didaktik eserlerde görülür. Burada demek ki amaç neymiş? Didaktik, yani öğreticilik imiş arkadaşlar. Bu önemli.
E, dolayısıyla süslenme sanattan uzak, sanat gösterme amacına yönelik olmayan nesre biz ne diyoruz? Sade nesir diyoruz. Ve sade nesir dendiği zaman e, özellikle aklımıza bir isim gelmeli. Bu isim Mercimek Ahmet diye bilinen bir yazar var. Yani Mercimek Ahmet'in e, Kabusname, Kabusname si en önemli örneğidir. Yani o zaman divan edebiyatında sade nesir dendiği zaman aklımıza Mercimek Ahmet ve onun yine bu anlamda e, en önemli eser sayılan Kabusnamesi nedir? Bilinmelidir. Süslü nesire geldiğimiz zaman o giriş kısmında bahsettiğim şey devreye giriyor arkadaşlar. Yani nesir, düz yazı metni ama burada da sanatkarın amacı nedir arkadaşlar? Ee, sanatsal bir metin ortaya koymaktır. Ve bunu yaparken de ne yapacak? Bol seci. Seci neydi? Kafiye ünitesini anlatmıştım ben sizlere arkadaşlar. E, düz yazı içinde yapılan kafiyeydi. Yani sanat yapma amacına yönelik bir nesirdir. Dili çok ağır, dikkat. Cümleler çok uzun. Yani bitmeyen çok uzun cümleler var. Dili çok ağır ve neymiş bir de bol secili sanat yapma kaygısı olan bir tür diyoruz. Peki süslü nesir dendiği zaman aklımıza bu, bu konuda zirve olan bir şahsiyet gelecek. O da nedir? Sinan Paşa'dır. Yani Sinan Paşa'nın yine meşhur bir eseri var. Bu anlamda süslü nesirde hem ilk hem de en güzel örnek sayılıyor arkadaşlar. Nedir o? Tazar, Tazarru Namesi en önemli örneği diyoruz. Yani unutmayalım, Süslü Nesir dendiği zaman Sinan Paşa ve Tazarruname adlı eseri gündeme gelmeli. Peki Orta Nesir dendiği zaman bir defa mantıken şunu düşünmek lazım. Orta Nesir ne sade nesir kadar e, sade ne de süslü nesir gibi e, sanatsal kaygıyla ortaya konan ağır bir metin. Zaten dikkat edelim, açıklamaya dikkat edelim arkadaşlar. Halkın konuşma dilinden ayrı e, ama sanat yapma amacı gütmeyen tarih, bilim kitaplarında görülen nesirdir. Bunu şöyle yorumlamak lazım arkadaşlar. E, biz e, bir tarihi metin okuyalım. İşte biyoloji, fen neyse bununla alakalı bir metin olduğunu düşünelim. Bu metinde amaç öğreticilik olduğu için e, elbette ki sanatsal kaygı yoktur. Yani süslü ifadeler olmaz. Ama yine şöyle bir durum var.
Bir öğretici metinde e, bağlı bulduğu, bulunduğu alanla ilgili bir takım terimler geçebilir. Mesela bizim e, zamir konusunu düşünelim. Yani zamirle alakalı ben bilgi vermeye çalıştığım zaman işte zamir diyeceğim, işaret zamiri diyeceğim, ilgi zamiri falan diyeceğim. Yani bunlar günlük hayatta pek kullanılmayan kelimelerdir. Dolayısıyla e, aslında bilimsel öğretici metinler ne sade nesire giriyor ne süslü nesire giriyor. Bundan dolayı orta nesir diye bir e, isimlendirme yapmışlar. Burada orta nesir dendiği zaman da aklımıza yine meşhur yazarlarımızdan, divan edebiyatı yazarlarımızdan kim gelmeli? Katip Çelebi gelmeli. Yani Katip Çelebi'nin Fezleke ki tarihi eseridir. Cihannüma coğrafi eseridir. Keşf-i Zünun biyografik arkadaşlar. Bu biyografik değil de arkadaşlar bunu düzeltelim şöyle. Ee, bibliografi bibliografik olması lazım arkadaşlar. Ee, bu kaynakça anlamına gelir. Hani bazı bilimsel eserlerin sonunda kaynak vardır ya, nereden alıntı yapıldığına dair. Ee, bu Keşf-i Zünun da bu anlamda Katip Çelebi'nin önemli eseri sayılıyor ki zaten divan şairleri ve yazarlarını anlatırken Katip Çelebi'den daha detaylı ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Peki o zaman genel anlamda üç tür nesirden bahsettik. Ee, herhalde anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen son bölüme gelelim. Çok çok önemli. Ö S Y M'nin zaman zaman sorduğu başlıkların olduğu bir yere geldik. Nedir o? Konularına göre divan nesri örnekleri. Yani içeriğine bakılarak divan edebiyatında nesirler isimlendirilmiş. Her şeyden önce bakın ilk bölüme ne gelebilir değerlendirelim. E, düz yazı ve mektupların toplandığı eserler. Bakın dikkat, neymiş? Düz yazı ve mektupların toplandığı eserlerdir. Yine ben e, ismini vermeyeceğim. Şu bölüm yani e, şurası arkadaşlar. Geçmiş yıllarda sınavda soruldu. E, divan edebiyatında sanatlı düz yazılara inşa deniyor arkadaşlar. Dikkat. Böyle yazanlara, yani bu tür nesirleri yazanlara münşi adı veriliyor. Ve bu nesircilerin, yani böyle yazanların e, yapıtlarını topladıkları eserlere de ne deniyor? Münşeat adı veriliyor. E, münşeat adı veriliyor arkadaşlar. Yani burada e, son bölümde verdiğimiz cümle Ö S Y M sorusunda aynen karşımıza çıkmış. üç tane boş bırakılan yer var. Boş bırakılan yerlere hangisi getirilirse doğru olur diyor arkadaşlar. Burası çok çıkacak testlerde karşımıza. Neymiş bir daha söyleyelim. Sanatta düz yazılara inşa adı verilir. Böyle yazanlara münşi adı verilir. Ve böyle eserlerin toplandığı kitaplara da münşeat adı verilir arkadaşlar. E, o zaman bizim genel başlığımızda neymiş o zaman? Düz yazıların, mektupların toplandığı eserler münşeat olacak. Evet, bu e, bizim için önemli maddelerden bir tanesiydi. Geçmiş yıllarda çıktı ve yine çıkabilir. Peki diğer bölümde e, acaba hangi kavramdan bahsediyor olabiliriz? Divan edebiyatında seçme eserlerin toplandığı el yazması e, veya antoloji niteliğindeki defterdir deniyor arkadaşlar. Bu nedir? Mecmua olan, olacak olan bir kavramdır. Mecmua kavramı testlerde çok da kullanılan bir kavram değildir ama nadiren karşımıza çıkabiliyor. Ne olduğunu bilmemizde yarar var. Ee, diğer maddemiz dikkat. Bir meslekteki kişileri toplu olarak tanıtan biyografik eserlerdir. Bakın bu çok önemli. Ee, Ö S Y M zaman zaman bunu sordu. Hemen hemen birçok denemede karşımıza çıkıyor. Günümüzdeki biyografik eserlerin, yani e, bir takım şahsiyetlerin hayatını anlatan eserlerin divan edebiyattaki karşılığı nedir diye soruluyor. Bunun karşılığı nedir? TEZKİRE olur arkadaşlar. Bu tezkireyle alakalı e, şu kavramlarla çok karşılaşırsınız yazarlarda, sanatçılarda. Mesela der ki tezkiretüş şuara, yani şairler tezkiresi. Mesela tezkiretül, tezkiretül evliya mesela e, evliyalar tezkiresi. Mesela tezkiretül, tezkiretün enbiya der arkadaşlar. Yani tezkiretül şuara şairler tezkiresi. Tezkiretül evliya evliyalar tezkiresi. Tezkiretül enbiya nebiler yani peygamberler tezkiresi anlamına gelir. Bu isimlendirmelerde ortak özellik gördüğünüz gibi nedir? Bir hayat hikayesinden bahsediliyor olmasıdır. Peki e, günlük demişiz arkadaşlar. Daha doğrusu günümüzdeki günlük türünün divan edebiyattaki karşılığını da öğrenmiş olacağız. Bunun karşılığı RUZNAME diye bilinen bir nedir? Türdür. Unutmayalım, e, biyografik eserlerin divandaki karşılığı tezkire sorulmuştu. E, günlüğün karşılığı ruznamede sorulursa e, arkadaşlar e, sorun yaşamayalım. Yani dikkat, RUZNAME olacak.
Peki devamında ne var? Peygamber, peygamberimizin hayatını, savaş ve barış dönemindeki uygulamalarını anlatan eserlerdir diyor. Ki peygamberimizin hayatını anlatan dediği zaman direkt aklımıza ne gelecek? Siyer gelecek. Ve siyer türünde divan edebiyatında özellikle Veysi'nin yazmış olduğu, dikkat, Dürre Tüt Taç adlı eser e, siyer türünün en güzel örneklerinden biri sayılıyor. Peki devam edelim. Yine Peygamberimizin fiziksel ve kişisel özelliklerini, örnek davranışlarını anlatan mensur eserlerdir. Manzum da yazılabilir denmiş. Ee, burada özellikle Peygamberimizin fiziksel özelliklerini veya daha özel belli yönlerini, yani biraz daha sınırlı anlatan e, bir türümüz var. Bunun karşılığı ise ne olacak? Hilye olacak. Devam edelim. Dış ülkelerdeki dikkat, elçilerin oralarla ilgili izlenimlerini anlatan eserlerdir diyor. Bu da meşhur bir türdür. SEFARETNAME adlı bir türdür ki yazarlar bölümünde yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin bu türde en güzel örneği verdiğini ne yapacağız size anlatacağız. Yine günümüzde gezi dendiği zaman bunun divandaki karşılığı nedir? Mutlaka duymuşuzdur. SEYAHATNAME diye bilinen bir tür olacak. Ee, burada dikkat. Ben kısa kısa anahtar kelimeler olarak verdim size. Ee, o dönemin, yani yazılı dönemin olaylarını anlatıyorsa bunun karşılığı VAKAYINAME olur. O dönemin, yazılı dönemin savaşlarını anlatıyorsa dikkat, GAZAVATNAME olur. Yazılı dönemin siyasi olaylarını anlatıyorsa bu nedir? SİYASETNAME olur. Yalnız burada tarih demişim. Direkt başlığı vermişim arkadaşlar. Ee, şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz zaman zaman. Ee, hocam e, mesela o dönemin olaylarını, o dönemin savaşlarını veya o dönemin siyasi olaylarını anlatmak da zaten bir tarih değil mi? Evet, tarihtir. Ama o dönemde Nesir'de bu tür farklı farklı isimlendirmeler var. Aynı zamanda aslında bütün bunları kapsayan, yani VAKAYINAME, Gazavetname ve siyasetnameyi e, karşılayan ve bizzat öne, e, tarih noktasında yazılan kitaplar da var. Yani tarih dendiği zaman nedir? Tarihi konuları içeren eserler olacak. Böyle bir tür var ki yine yazarlarımızda bahsedeceğiz. Aşık Paşazade, Kemal Paşazade, Peçevi, Naima gibi isimler doğrudan tarih adını kullanarak eserler yazmışlardır. Peki e, devam edelim. Evliyaların kerametlerini anlatan, bakın dikkat neymiş? Evliyaların kerametlerini, yani olağanüstü noktada gösterdikleri bir takım e, özellikleri anlatan eserler nedir? MENAKIBNAME olur. Ee, önemli kavramlardan bir tanesi. Yine e, dini, ahlaki, didaktik, yani ilmihal tarzında nasihat kitaplarıdır. E, bunu sordu Ö S Y M e, yakın dönemde arkadaşlar. Bunun karşılığı ne olacak? PENDNAME olur. E, yine güldürü ögeleri içeren, anı fıkra özelliği taşıyan eserlerdir. E, bunun karşılığı arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Letaif name olur. Ve son bölüme geldik. Ahilik Teşkilatı'nın öğretilerini anlatan eserlerdir. İlk örneğini on üçüncü yüzyılda Haliloğlu Yahya vermiş diyoruz. Özellikle ahilik ile ilişkilendirilen bir eser varsa bunun karşılığı nettir arkadaşlar. Nedir? Fütüvvet, fütüvvetname olur. Ee, şöyle bir değerlendirme yapalım ve e, videomu tamamlayacağım arkadaşlar. Yakın dönemde bize PENDNAME soruldu. Ee, yine geçmiş yıllarda MÜNŞEAAT soruldu. Geçmiş yıllarda TEZKİRE soruldu. Bunun dışında e, birçok meşhur burada anlattığımız türler var. E, bunlarla alakalı daha soru gelmedi ama sizin de dikkatinizi çekiyordur. Güncel yayınlarda, güncel deneme sınavlarında burada geçen kavramlardan çokça e, kavramla karşılaşıyoruz. Yine aynı zamanda şiir türlerine de karşımıza çıkan kıyafetname diye bilinen bir kavram yine burada verilebiliyor. Hani neydi kıyafetname? Kişinin yüzüne bakarak, yani dış görünüşüne bakarak onun karakterini tahlil etme gibi bir anlam taşıyor ama ben bunları e, size şiir türlerinde bu kavramı vermiştim. Burada bir daha vermeye gerek duymuyorum. Burada size verdiğim e, bu kavramların yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomun daha sonuna geldik. E, bundan sonraki videolarımda Divan Edebiyatı'nın şairleri ve Divan Edebiyatı'nın yazarları olmak üzere yine birkaç farklı e, video çekimi yapacağım. E, Özellikle beni takip eden arkadaşlarımız aslında konu eksiği kalmayacak şekilde e, anlatım yapıyorum. E, önemli ve çıkması muhtemel e, gördüğüm kavramları anlatıyorum. E, umarım sizlere bu noktada faydam oluyordur. E, başka videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.